Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağıma kadar suskun. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Avazım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Olmuyor. Susuyorum sadece. Susuyorum işte.
Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimdeki bir ses, susma. İşte tam o anda haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükene kadar haykırmak. Olmuyor, gücüm yetmiyor. Susuyorum.
Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime, ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerinde titriyor. Aldığım her nefes canıma, canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor, sabret. Dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı, sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Gecelerimi bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Susuyorum. Sadece susuyorum.